Merhabalar, bugün 24 Ocak 2023 Salı MoonStar TV'de Güne Bakış programıyla karşınızdayız. Sevgili seyirciler, lütfen yayını beğenmeyi ve bir şekilde bir yorum yapmayı ihmal etmeyin. En azından bunu neden söylüyorum? En azından bu tarzdaki platformlar vasıtasıyla konuşabilmiş olalım. Sesimizi çıkarabilmiş olalım. Çünkü her yerden insanların ülke seçime giderken sesini kısmak için ellerinden geleni yapıyorlar ve artık bu zorba bir hal almaya başladı. Uzun zamandır böyle, fakat bu işin dozu daha da artıyor seçim yaklaştıkça. Ne yazık ki diyorum, hep birlikte göreceğiz bunun daha da arttığını, daha da sertleştiğini. Evet, seçim anayasaya aykırı olmasına rağmen kendi adaylığını aday olamamasına rağmen açıklayan bir cumhurbaşkanı, tarih koyan bir cumhurbaşkanı, o ne derse onun sözleri karşısında şu ana kadarki tabloda çaresiz bir durumda gözüken muhalefet. Bunların tamamını konuşacağız ama bugün mecliste biraz önce programı açarken de söylediğim o baskı, o baskının dozunu ne denli arttıracaklarına dair bize bir ipucu veren yine çok vahim bir olay yaşandı. Bir gazeteciye yapılan muameleden bahsediyorum. Seyredelim.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez aday olamayacağı tartışılıyor. Eğer mecliste karar alınmazsa görüşünüz nedir acaba?
Siz beni dinlememişsiniz, o anlaşılıyor.
Peki efendim, Sinan Ateş cinayetinde MHP yönelik suçlamalara
Hadi işine bak hadi. Hadi işine bak hadi bak.
Efendim, Sinan Ateş cinayetinde MHP yönelik
Hadi işine bak hadi. Hadi işine bak hadi bak.
Gazeteci Yıldız Yazıcıoğlu, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye Ankara'da öldürülen eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş cinayetinin MHP bağlantısı iddialarını sordu. Bahçeli gazeteciye hadi işine bak diye yanıt verdi ve yanındakiler gazeteciyi ittirdi. Gazeteciye yönelik bu davranış sonrası birçok gazeteciden meslektaşlarına destek mesajları geldi. O mesajlardan biri dikkat çekici, gazeteci Esma Yılmaz paylaştı. Şöyle diyor Esma Yılmaz, işini yapan gazeteciye işine bak diyor. Yanındaki özel kalem müdürü ve milletvekili bir gazeteciyi ittiriyor, tartaklıyor. Tüm bunlar milletin meclisinde yaşanıyor.
Aynı dakikalarda Ankara'nın bir başka noktasında 30 yıl önce katledilen bir gazeteci anılıyor diyerek 30 yıl önce bugün öldürülen ve failleri halen bilinmeyen gazeteci Uğur Mumcu'yu da hatırlatıyor meslektaşımız. Gündemdeki bir soruyu soruyor ama büyük bir panik halinde önce gazeteciyi azarlayan bir genel başkan hem de milletin meclisinde millet adına işini yapan gazeteciye işine bak diyen bir genel başkan. Sonra diğer gazeteci meslektaşımız güzel hatırlatmış. Bakın, gazeteci arkadaşımızı ittiren, kaktıran, saldıran, bu bir saldırıdır. Saldıranlar korumalar dahi değil sevgili seyirciler. Biri özel kalem, diğeri başka bir milletvekili. Korkunç bir müdahale, korkunç bir zorbalık bu. Ve bu bize aslında neler olabileceğine dair ışık veriyor, ipucu veriyor. İşte bu öylesine önemli bir seçim. Bu seçim kaybedilirse, birisi öldürüldüğünde o iddialarla ilgili soru soramayacaksınız. Herhangi bir yolsuzluk, hırsızlık olduğunda soramayacak hiçbir gazeteci. Zaten şu anda sorulamaz bir ortam var. İşte birkaç tane gazeteci kalmış ülkede işini yapmaya, her şeye rağmen, baskıya rağmen, korkutmaya rağmen, zorbalığa rağmen, yargıyı sopa gibi kullanmaya rağmen, işsiz bırakma tehditlerine, darp edilmelerine rağmen işlerini onurluca yapmaya çalışan birkaç meslektaşımız halen var mı? Varlar sevgili seyirciler. Allah sayılarını arttırsın diyoruz ama bu şartlarda nasıl olacak bilmiyoruz. İşte gördüğünüz muameleyi. Bundan sonra hemen MHP'den açıklama geldi ve o gazeteci arkadaşımız, soru soran, işini yapan gazeteci arkadaşımız ajan provokatör olmakla suçlandı Milliyetçi Hareket Partisi tarafından. Bunun da altını çizelim. Bakın, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ne diyor bu müdahale, bu muamele, bu saldırı sonrası? Diyor ki Davutoğlu, kim korkar gazeteciden biliyor musunuz? Şaibeli işleri olan, kirli ilişkiler ağına bulaşan, yalanlarla insanları kandıranlar korkar mesajını paylaşıyor. Karar Gazetesi ekonomi yazarı İbrahim Kahveci sorgulamanın önemine şöyle vurgu yapıyor. Akla dayalı yönetimler sormayı, sorgulamayı, hesap sormayı vesaire gerektirir. İnanca dayalı yönetimlerse itaati, sormamayı, aklı rafa kaldırmayı ve ayakkabı yalama seviyesine kadar durumu getirebilir. O nedenle ülkeye akıl ve sorgulama yeniden gelmelidir. Aksi halde çökeriz diyor Karar yazarı İbrahim Kahveci.
O akıl ve sorgulama olmazsa ne olur? Ayakkabı yalama seviyesi derken İbrahim Kahveci nereye gönderme yapıyor? Bunun örneği dün yaşandı. AKP Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız katıldığı bir televizyon programında biz Tayyip abiye ihaneti bırak, sırtımızda taşımamız lazım, yani ayakkabısını elimizle yalamamız lazım ifadelerini kullandı. İşte bu kafanın esir aldığı bir ülke Türkiye bugün ve bundan aslında kurtulmaya çalışıyor ülke ve geniş bir kitle. Buradan kurtulmaya çalışıyor. Bu seçim işte o yüzden önemli. Evet, ekonomik kriz çok önemli. Evet, başka noktalar çok önemli. Ülkenin getirildiği o kadar dip seviye birçok alanda var ki hangisini konuşalım? Hepsinden kurtulmak çok önemli ama ülkeyi yöneten kadrodaki kafa bu kafa olduğu için önce bundan kurtulmak gerekiyor. Zaten buradan bir kurtulabilirse ülke, buradan bir sıyrılabilirse, o akıl, fikir, sorma, sorgulama yeniden dönebilirse ülkeye, o zaman evet, daha iyi günlerin hayalini kurabileceğiz hep birlikte. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da meclisteydi. Meclis grup toplantısında biraz eleştirilere yönelik cevap verdi. Neydi o eleştiriler? Erdoğan bir tarih belirliyor, 17 Mayıs'ı işaret ediyor. Siz neden sessiz kalıyorsunuz? Kılıçdaroğlu Yüksek Seçim Kurulu'na güvenmiyoruz dedi.
Yüksek Seçim Kurulu'na güvenmediğimi ya Mısır'daki Sağ Sultan duydu. Yüksek Seçim Kurulu'nun hangi olaylarda nasıl karar vereceğini hepimiz biliyoruz. Sanki biz başvuracaksak Yüksek Seçim Kurulu gelecek, hukuka uygun, anayasaya uygun karar verecek. Ya Allah aşkına ya, akıl var, mantık var. İradesini saraya ipotek eden adama hakim mi denir? Hakim denmez. Hala bunu öğrenmediniz mi ya? Hala bilmiyor musunuz siz ya?
Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasına aslında özet bir tepki var. O tepki Boğaziçi Üniversitesi'nden akademisyen Can Candan'dan geldi. Diyor ki Can Candan, muhalefetin şuna cevap vermesi ve ona göre davranması gerekiyor. Size göre Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti midir, değil midir? Bu soru gerçekten önemli. Çünkü bu sorunun cevabına göre aslında muhalefet pozisyonunu net bir şekilde almalı. Yani ülke bir hukuk devleti mi? Ülkede hukuk varmış gibi mi davranacak muhalefet? Anayasayı bile tanımayan bir iktidarın bir şekilde ülkeyi götüreceği seçimden Adil bir seçim çıkar mı? Adil bir sonuç çıkar mı? Veya hoşuna gitmeyen bir sonuç karşısında anayasayı tanımayan bir iktidar, bir saray rejimi ne yapabilir? Bunlara dair A, B, C, D planları var mı muhalefetin? İşte bu net bir şekilde ortaya konsun diyor akademisyen Can Candan. HDP eş genel başkanı Mithat Sancar'dan da muhalefete yönelik bir çağrı var. Diyor ki Mithat Sancar, bu kadar açık anayasa ihlalleri, zorbalık ve tehdit politikası karşısında sessiz kalamazsınız diyor. En tehlikelisi bu aslında. Bu anayasayı tanımama, bu hukuksuzluk, bu yargıya müdahale o denli normalleşti, meşrulaştı ki artık ortada bir hukuk, anayasa kalmadığı için aslında suç kavramı da ortadan kalktı. Yani iktidar artık suç da işlemiyor. Çünkü kanunlar yok, anayasa yok. Olmayınca yapılan eylemler suç olmamaya başlıyor. İşte bu çok korkunç bir durum. Bakın, MHP lideri Devlet Bahçeli Anayasa Mahkemesi'ni hem tehdit ediyor hem talimat veriyor. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, HDP'nin kapatma davasında karar seçimden sonra verilsin talebini 25 Ocak'ta görüşecek Anayasa Mahkemesi'ne yüklendi. HDP'nin isteğiyle Anayasa Mahkemesi'nin davayı sulandırması doğru değildir diyen Bahçeli, AYM'nin zamana oynama teşebbüsü terörün değirmenine su taşımaktır ifadelerini kullandı. Evet, ülkede 1000 tane sorun varken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan yine ilginç bir açıklama geldi. O ilginç açıklama yine Avrupa ile ilgili. Aslında tekrarladı Erdoğan, daha önce de söylemişti. Paris'teki metronun çatısı akıyor. Paris'e gitmeyenler tabii neyin nerede olduğundan haberleri yok diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilginç. Avrupa'daki ekonomik sıkıntıları anlatıyor halka. Raflar boş diyor. İngiltere'de, Almanya'da insanlar aç diyor. Markete gittiklerinde yiyecek bulamıyorlar diyor. Anlatıyor da anlatıyor. Kendi medyası da buna dair haberler yapıyor. Elbette bunlar haber değil aslında. Senaryolar uyduruluyor, yalanlar atılıyor. Diyelim Paris'teki, Londra'daki metroların çatısı akıyor. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na şunu sormak lazım. Sana ne?
Yani Paris'teki metronun çatısı, damı, tavanı aksa sana ne olur? Türkiye'deki halka ne olur? Akmasa, çok muhteşem olsa Türkiye'deki halka ne olur? Bırak sen Paris'teki metronun akan çatısını, senin ülkende eczanelerde ilaç bulunamıyor. Kardeşim söylüyoruz olmuyor. Yüzlerce ilaç eczanelerde yok. 40 yıldır başarıyla kullandığımız seftriakson etken maddeli antibiyotik artık tamamen yoka girdi. Hastane eczanesinde bile yok. Devlet yönetmek ciddiyet ister. Gereğini yapamıyorsanız gidin lütfen, beceren birisi gelsin diyor Profesör Tutluoğlu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca konuyla ilgili açıklama yaptı. Diyor ki özellikle çocuk yaş grubu antibiyotikleri, soğuk algınlığı ilaçları, burun spreyi gibi ilaçlarda mevsimsel olan hastalık sayısındaki artış kaynaklı dedi. Bir haberde ekonomiden verelim. Ülkedeki ekonomik tabloyu aslında veriler somut bir şekilde ortaya koyuyor. Paris metrosunun damı çatısı akıyor mu akmıyor mu bilmiyoruz, bilinmez. Akıyorsa bize ne, akmıyorsa bize ne? Ama Türkiye'deki vatandaşı ilgilendiren somut bir tablo var. Türkiye'de vatandaş borçlu. Profesör Doktor Şenol Babuşçu o verileri paylaştı. Bireysel kredi veya bireysel kredi kartı borcundan dolayı yasal takibe intikal etmiş kişi sayısı 2022 yılı ilk 11 ayında %44,9 artmış. İşte gerçek gündem bu sevgili seyirciler. Evet, bu haberle birlikte bugünün güne bakışını tamamlıyoruz. Bir başka programda bu ekranlarda, MoonStar TV ekranlarında buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.